Bahtiyarlık. Ahmet Mithat Efendi. Senai ve Şinasi yeni açılmış Galatasaray Sultanisi'nde öğrencidirler. Senai, Söğüt civarında büyük toprakları olan ve ayrıca mültezim olarak her yıl servetine servet katan Yamalı Musa adlı bir ağanın oğludur. Yamalı Musa, kırsal alanda çok büyük serveti olmasına rağmen asıl büyüklüğün devlet erkanına girmek ve paşa olmak olduğuna inanır ve oğlunu devrinin en iyi okulu olan Galatasaray Sultanisi'ne gönderir. Henüz üç yıl önce kurulmuş olan bu okul gerçekten de Osmanlı yönetimine kadro yetiştiren bir okul olmuştur. Senai İstanbul'a annesiyle gelir ve babası kısa süre sonra ikinci bir evlilik yapar. Anne ise oğlu Senai'nin eğitimi için İstanbul'da kalır ve kocasının gönderdiği yüklü bir gelirle bir konakta yaşar. Senai babasının telkinleri doğrultusunda okulunu bitirip hukuk tahsili görmek için Paris'e gitmeyi planlamaktadır. Bu arada İstanbul'da Beyoğlu'nun ünlü gece kulüplerine ve kumarhanelerine gider, Fransız şarkıcı Rizet'le yaşar ve okul bitince de Paris'e gider fakat parasının önemli bir bölümünü kumarda ve gece alemlerinde yer, hastalanır ve hava değişimi için Sicilya'ya gider. Orada eşkıyaların eline düşer ve tüm varlığını kaybeder. Sefil bir şekilde İzmir'e döner. Annesinin gönderdiği parayla İstanbul'a zorlukla ulaşır. Şinasi, Senai'nin Mektebi Sultani'den arkadaşıdır. Babası Semih Efendi, İstanbul'da ilmiye sınıfından namuslu bir devlet memuru olduğundan zengin olamamış fakat Şinasi'ye verdiği eğitimle onu çalışkan ve memleketine yönelik düşünen, hayalci olmayan bir fert olarak yetiştirmiştir. Şinasi okulunu bitirince köye gidip çiftlik işiyle ilgilenmek olan projesini uygular ve arkadaşı Senai'nin baba topraklarına gider, ona yakın bir yerde işe başlar ve gördüğü eğitim çerçevesinde çiftçilik yaparak kısa sürede başarıya ulaşır. Çevresindeki köylüleri de uyandırarak tarımda yeniliklerle onlara da fayda sağlar. Bir süre sonra Senai'nin ikinci annesinden olma kardeşi Zeliha ile evlenir. Yamalı Musa'nın ölümüyle Zeliha ve annesine kalan serveti de idare eder. Büyük hissenin sahibi olan Senai tüm varlığını Avrupa maceralarında yemiş olarak döndüğünde beş parasızdır. Şinasi ise büyük bir çiftliğin sahibi olmuştur.
İskenderiye'nin zenginlerinden Abdülcebbar Bey de İstanbul'a yerleşmiş, Mansur ve Nusret adında iki çocuğunu iyi bir eğitimle yetiştirmek için devrinde ne gerekiyorsa yapan bir babadır. Oğlu Mansur on üç yaşına gelince Fransa'ya mühendislik tahsiline gönderilir. Kızı Nusret ise Fransa'dan getirtilen Madame Ternier'in eğitimine verilir ve bir Fransız kızı gibi büyütülür. Evlilik yaşına gelince de görücülere çıkmayan kız kendisi gibi Fransız eğitimi almış Senai Bey tarafından görülüp beğenilir. Nusret de talibini beğenir. Abdülcebbar Bey büyük bir çiftlik sahibi sandığı Senai'ye kızını verir. Nikahtan sonra Bursa'ya Senai'nin çiftliğine gitmek için hep beraber yola çıktıklarında Senai vapuru kaçırmış numarası yaparak onlarla gitmez. Senai'nin annesi, kayınpederi, hanımı Nusret ve Madame Ternier çiftliğe giderler. Orada Şinasi onları karşılar ve Senai'nin kahyası zannederler. Fakat bir süre sonra Senai gelmeyince gerçek ortaya çıkar ve Senai'nin bu topraklarda hiçbir hissesinin kalmadığını öğrenirler. İstanbul'a döndüklerinde ise Abdülcebbar Bey'in konağındaki tüm eşyaların Senai tarafından satıldığını görürler. Senai, arkadaşı Şinasi'ye bir mektupla tüm parayı alıp İsviçre'ye kaçtığını ve artık akıllandığını, yeni bir hayata başlayacağını bildirir. Sonra Senai'den bir daha haber alınamaz.